Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şeytanı ve vesveselerini kovmak için yapılan dua. bir. Şeytandan Allah'a sığınmak. iki. Ezan okumak. üç. Zikir yapmak ve Kur'an-ı Kerim okumak. <clears throat> Birincisinin kaynağı Ebu Davud iki iki yüz altı, Tirmizi, bakınız Mü'minun suresi doksan sekiz doksan dokuz, Sahih Tirmizi bir yetmiş yedi bu. İkincisinin <clears throat> e, ikincisinin efendim kaynağı ise Buhari bir yüz elli bir, Müslim bir iki yüz doksan bir. Üçüncüsünün kaynağı evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar. Müslim bir beş yüz otuz dokuz. Sabah ve akşam uykudan önce ve uyanınca okunan zikirler, yine eve girerken, evden çıkarken, mescide girip çıkarken yapılan zikirler şeytanı uzaklaştırır. Aynı zamanda sahih olan başka zikirler, uykudan önce Ayetel Kürsi, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti ve Amener Resulü Bakara suresi iki yüz seksen beş iki yüz seksen altı okumak şeytanı uzaklaştıran şeylerdendir. Kim yüz kere Allah'tan başka hakkıyla ibadete layık hiçbir ilah yoktur. O birdir ve hiçbir ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd da O'nadır. O her şeye gücü yetendir derse bugün, bugün boyunca onu şeytandan korur. Ayrıca ezan da şeytanı def eder. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.